Evet başkanım, 2025 yılı EMITT Fuarı, şu an gözlemleriniz nedir?
Evet, ben de 28. dönem bu fuarın 15. Defa katılıyorum üst üste. Malumunuz Fethiye standı gayet yoğun. Bölgemizde Fethiye bölgesinde ciddi manada bir ilgi alaka var. Ama fuarın geneline bakarsak yani yıllardır bildiğimiz acentalar daha çok online pazarlama gittiğinden çok fazla stand açılmamış. Ancak bölgemizde faaliyet gösteren tur operatörünün neredeyse tamamı temsilci göndererek Fethiye standını ziyaret ediyorlar. İngilizler olsun, Almanlar olsun, yerli ajantalar olsun hepsi gördüğünüz gibi kokteylimize de teşrif ediyorlar. Bölgemizdeki faaliyetler hakkında bilgi alıyoruz ve biz de satışlar hakkında, önümüzdeki sezon satışlar hakkında kendilerinden bilgi alıyoruz. Yani şunu söylemek lazım, gelecek sene planlanan koltuk sayısı açısından %5 üstünde gözüküyor 2025 yılı aldığımız bilgilere göre. Artı satışlarımız geçen senenin paralelinde geçiyor. Yani çok üstünde de değil, altında değil. Erken rezervasyon satışlarında çok ciddi bir artış da yok, düşüş de yok. Yani bu paralel devam ediyor. O yüzden yani 2005 yılı geçen senenin bir tık daha üzerinde olacak gibi gözüküyor. Ama tabii malum şunu da belirtmek lazım. Bölgemiz Orta Doğu'da yaşıyoruz. Rusya ana pazarlarımızdan olan Rusya'da savaş hala devam ediyor. İşte Suriye tarafında, İsrail'de orada bir gerginlik hala devam ediyor. İşte son günlerde işte Yunanistan adalarında işte yanardağ patlaması riski var. Yani turizm risklerinin riskli bir iş zaten. Ama herhangi bir olumsuzluk olmazsa bunu da belirtmek lazım. Geçen seneden daha iyi bir sezon geçirecek gibi gözüküyoruz.
Peki fuar anlamında artık dijital biraz daha mı önemli veya dijitale mi kayıyor tanıtım, sizin görüşleriniz?
Mutlaka, mutlaka yani ama tabii bu fuarlardaki beşeri ilişkilerin gelişmesi açısından fuarların katkısı, fiziksel görüşmenin katkısı yadsınamaz. Ama tabii bu ajantalar, buraya katılan ajantalar stand açmak yerine temsilci gönderiyorlar. Yani bu farklı bir pazarlama stratejisi. Online bütçelerini daha fazla artırıyorlar. Malum artık cep telefonları birer bilgisayar gibi çalışıyor. İnsanlar tüm alışverişlerini, bankacılık işlemlerini, evlere bile, market alışverişlerini bile telefon üzerinden yapıyorlar. Bu da çağın gerekliliği. Bu çağın gereksinimlerine ayak uydurabilen ajantalar, oteller, turizm sektörünün paydaşları ayakta kalacak. Ancak geçtiğimiz yıllara göre yani acenta bazında azalma olduğunu gözlemliyoruz. Ancak görüyorsunuz her taraf kalabalık. Gelen ziyaretçi açısından çok bir azalma gözlemlemedim ben. Ciddi bir kalabalık var.